Abi gördüm, geçiyorlar. Vuracağım ya.
Bize mi geliyorlar?
Savaş dönsün.
Dur bekle biraz daha.
Vurdum abi. Öldürdüm.
Koşuyorum.
Şurada abi siyah bir şey. Ya öldür bu mesafeden. Abi bir dakika.
Bak.
Abi iki kere vurdum şeyle.
Vurdum vurdum.
Mosin'le.
Ah be.
Vurdum.
Kaçıyor. Bravo.
Abi siktir. Bana bana sıkıyorlar.
Birileri daha var. Birileri daha var. Gel. Sağımızdan sıkıyor.
Abi şuraya kaçıyorum.
Kaç kaç kaç. Diğer hiledekiler de bize geldi.
İyi kurtulduk yemin ediyorum. İyi kurtulduk abi. Aman abi.
Arkamızdan da sıkıyor biri. Oraya abi. Evet. İlk yardım kullandıysan burada var.
Yok yok kullandım da beş tane kaldı bu Mosin'de. Abi şey. Burada dikenli var da bir savaş anında bize saldırır bu.
Alayım.
Hah. Abi sarı kutu kullandıysan.
Kullandım. Şey aldım.
Northwest.
Adamları vurduğumuz yerden. Şimdi yeni gelenleri de bunlar sıkacak.
Hah. Abi biri S V'de. Çok yakınımızda ya.
Evin, evin içine giriyorum.
Arkalayabilir miyim bir bakayım abi. Çok yakın çünkü.
Evin içine giriyorum. Pencerelerden bakayım en azından.
Musa birileri burada ama.
Bakacağım abi, bakacağım.
Senin orada bir yerde bir tanesi vardı yani. Ölmediyse. Görebiliyorsan şu kadını indirebilir misin ya? Riskli değilse ama. Bir şey duyamıyorum onun yüzünden çünkü.
Yok, onu indirebileceğim bir yer yok burada.
Tamam.
Öldü. Bir tek bu kaldı.
Ah be abi, olur mu abi, arkadan bir orospu çocuğu elli bir metreden ya.
Yapma be.
Tüh ya. Çok da açık atıştı. Hah. Bir solda suda abi. Hemen ölümün orada bir tanesi.
Kim nasıl?
Değiştir abi, değiştir yerine. Abi kutun yedi ya.
Aşağıda mısın sen? Yok, yukarıdasın. Lan seni lootlarken nasıl vuramadım ya?
O ibne kaçtı gitti. Bunları bıraktı.
Başkaları geldi.
Ben şimdi kaldırabilirim aslında.
Evet, büyük ihtimalle. Abi dikkat et. Enerjimi dolduruyorum.
Buyurun. Biri daha gitti. Sürgülü kapının orada. Burada bekle bekle abi. Bekle, içeri giriyorum. Tekrar.
Tamam, bunu bitirdim.
Öldürdün mü?
Evet evet evet. Ama koydu bana.
Gel abi bu tarafa. Can dolduruyorum.
Nereden dolduruyorsun?
Yani hayır şey yani bandaj yaptım.
Ha. Abi benim bandaj işi bitti. Biri bu yönde. S'de abi. Dikkat et dikkat et. S'de biri var.
Evin içinde mi?
Bilemedim abi.
İç, öbür tarafında bir dakika.
Sana mı attı?
Ortaya attı buradan girmeyeyim diye. Katta galiba. Bir daha çıkıyorum.
Sensin.
Bekle abi. Geliyorum. Vuruldum. Benim olduğum pencerede şu an. Yani bu e, N yönündeki pencerede. Üst katta. Bekle, bir daha çıkıyorum yukarı.
Üst katta mı abi?
En son oradaydı.
Kafayı yiyeceğim ya. Orospu çocuğu seni.
Geldi. Sonuncuydu.
İzliyorsan bu da kafana gelsin. Göt veren. Ha, Bertier'le sıkıyormuş ve şeyi kalmamış. Bir tane kurşunu kalmış.